Herkese merhabalar arkadaşlar. CoinCounselor kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'de satış baskısı halen devam ediyor. Kıramadık maalesef satış baskısını. Saat 11 kapanışına da yaklaştık. Fiyat 53.500 dolarlarda. Haftalıkta, günlükte neler oluyor şöyle hızlıca bir inceleyelim. Genel bir piyasa yorumu yapalım arkadaşlar. Burada haftalıkta dikkatimizi çeken ilk nokta artık Bitcoin'in burada 52.000 dolar altında kapanış yapmaması gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli bir destek bölgesi bizim için. Bu 52.000 dolar bölgesinin altında yapacağımız kapanışlarda artık bu kötü ihtimalleri konuştuğumuz 44.000 dolar ve daha aşağısındaki bantları masada olacak arkadaşlar. RSI'miz 50 altında seyretmeye devam ediyor fakat daha önce de burada üçüncü kez 50 altına sarktı. Normal uzun vadeli grafiklerimizdeki gibi net bir RSI çalışması göremedik arkadaşlar burada. Yine aynı şekilde fakat yine de 50 altında olduğunu bilmekte yarar var. Haftalıkta gördüğümüz şu an için en önemli şey 52.000 doların destek bölgesi olması ve burada henüz pazar günü kapanışını yapmadık. Bir umut arkadaşlar, burada 55.800 dolarların üzerinde haftalık mum kapayabilirse tekrar yukarı yönlü acaba haftalıkta bir W formasyonu gelme olasılığı olabilir mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Yani piyasada riskler neler fakat hangi bantlardayız, ne anlam ifade ediyor, bunları konuşalım istiyorum. Haftalıktaki olayımız bu kadar. Günlükte baktığımızda yine burada artık bir destek bölgesindeyiz. Yine günlükte 54.000 dolarlar civarında kapatması kısmen bir W formasyonu gelme olasılığını getirecek bize. RSI tarafımızda günlerce bahsettiğimiz artık bu pozitif uyumsuzluk olayı geldi diyebiliriz arkadaşlar. Günlük buralarda kapatırsa, 53-54 bandında kapatırsa, daha altında da kapatırsa RSI'mızda mum yapısı olarak dipler aşağı ve RSI tarafında dipler yukarı olduğu için bir pozitif uyumsuzluk gelecek ve artık yavaş yavaş dönüş arayacağımız bölgelere girdik diyebileceğiz arkadaşlar. Yine haftalıkta bahsettiğimiz 52.000 dolar bandı günlükte de önemli bir destek olarak çıkıyor karşımıza. Daha önce zaten geçen haftalarda bunun alt tarafını iğneledi. Çok altında kapanış yapmasını istemeyiz. Bu bizler için negatif olur arkadaşlar. Piyasadaki korku ve panikle bir paniksel dediğimiz olay aşağı yönlü sert düşüşler görebiliriz 52.000 dolar altında. Şimdilik böyle bir şey yok. O yüzden genel anlamıyla günlük ve haftalık grafiklere baktığımda destek bölgesine yakın oluşumuz, daha sonra RSI tarafında bir pozitif uyumsuzluk gelmesi, 3 günlükte burada Bollinger alt bandı seviyesinde olmamız 53.200 dolarlar seviyesinde yine bizler için çok önemli. Artık yavaş yavaş dönüş arayacağımız noktalardayız. 53.000 dolardan olur, 52.000 dolardan olur.
Daha altına kısa vadeli sarkışlar da olur. Fark etmez, artık burada satış yönlü ya da short yönlü işlemlerde oldukça ben dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şahsi kanaatim de burada beklentisel olarak da yukarı yönlü Bitcoin'in bir tepki alması. Yine piyasadaki gelişmelere de baktığımda bence bugünkü veri evet çok çok resesyon riskini ortadan kaldırdı mı diyemeyiz. Fakat burada insanların fiyat hareketine baktığında bunu yeterince fiyatladığımızı düşüneceklerini düşünüyorum arkadaşlar ve burada yukarı yönlü bir bırakılan likidasyonlara en azından düşeceksek bile, daha aşağısı gelecekse bile artık buradan 58-59 bandına, hatta 60-61 bandına kadar bir yükselişin gelebileceğini düşünüyorum. Bunun için yine bakacağız. Destek bölgelerindeyiz. Önümüzde çok fazla bir direnç bölgesi artık günlükte yok. Yani burada geldik, evet birkaç gün oyalandık, birden vurabiliriz. Bunu da dikkate alalım. 4 saatliğimizde bir olay var mı? Şimdi bunu inceleyelim. 4 saatliğimizde yine burada artık pozitif uyumsuzluk vermekten bir hal oldu arkadaşlar. Bakalım RSI tarafı, evet halen pozitif uyumsuzluk, oversold bölgesine girdi arkadaşlar. Burada RSI'miz yani artık RSI oversold bölgesine girmekten yoruldu fakat market maker'lar satmaktan yorulmadı arkadaşlar. Bakalım gerçekten piyasa buradan aşağı yönlü artık çok sert hareketler yapacak mı, yoksa bizim beklediğimiz gibi tekrar yukarı doğru yönünü çevirecek mi? 4 saatlikte baktığımızda aşağıda yine bahsettiğimiz 50-52 bölgesi, tüm zaman dilimlerinde 50-52 bölgesinin önemi çok büyük arkadaşlar. Ve burada 53.000 dolarlarında bir destek bölgesi olarak olduğunu görüyoruz. Yine kısa vadede burada bir likidasyon yapısı bıraktığını 55-56 bin dolarlarda, bu da haftalıkta bahsettiğimiz mumu arkadaşlar tekrar yukarı yönlü iğne olarak kalmasını sağlayabilir. Eğer pazar günü üzerinde kapatırsak haftalıkta bir W gelme olasılığından dolayı piyasa dediğim gibi bir miktar ben yukarı yönlü tepki alacağını düşünüyorum. Eğer çok çok kötü bir şey olmuyorsa, şu an içinde öyle bir şey oluyor gibi durmuyor açıkçası. Yani bilmediğimiz bir şey yoksa beklenti burada daha çok yüksek ihtimal, %50'nin üzerinde olan ihtimal piyasanın yukarı yönlü dönmesidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Buralarda yavaş yavaş aşağı yönlü hareketlerde stoplu pozisyonlar denenebilir. Benim zaten spot tadında bir pozisyonum var. Buralardan biraz daha %2 falan yukarılardan Bitcoin'de bir pozisyonum var. Herhangi bir likidasyon seviyesi yok. Burada stop etmedim pozisyonu, destek bölgemize geldiği için zaten O pozisyonum olmasa da yine buralardan veya 52.000 dolarlardan Bitcoin'de long pozisyonu almayı düşünüyordum arkadaşlar. O yüzden ziyanı yok. Şu an için stop etmedim ve piyasayı izliyorum diyebilirim herhangi bir stres sıkıntı olmadan. Bakalım Nasdaq tarafına. Nasdaq tarafı destek bölgesinde arkadaşlar. Burada da yine orta uzun vadede hiçbir problem görünmüyor. Kısa vadeli satışlar görüyoruz burada. Fakat orta uzun vadede baktığınızda mis gibi bir çanak yapısı, retest ve yoluna devam ediyor. Şu an buradaki yükselen trendinde de bir problem yok. Buradaki yatay direnç, yatay destek bölgesinde de şu an fiyatlanıyor arkadaşlar. Burada fiyat tutunursa tekrar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. O yüzden 18.400 18.300 bandının altında Nasdaq haftalık bir kapanış yapmadığı sürece ki yapmayacak gibi görünüyor. Bir problem görünmüyor destek bölgesinde diyebiliriz arkadaşlar. Günlükte bakalım. Günlükte de aynı şekilde destek bölgesinde buradan fiyatın tekrar yukarı yönlü bir tepki alma olasılığı var. Daha aşağısında alt destek bölgeleri, fakat alt destek bölgeleri gelse bile burada yine orta uzun vadede bir problem görünmüyor arkadaşlar. Aynı şekilde Bitcoin'de de orta uzun vadede herhangi bir problemin olmadığını düşünüyorum. DXY tarafına bakalım. DXY tarafının bir miktar tepki aldığını görüyoruz. Yine buradaki veriler gibi, bugünkü veriler gibi, yani size saçma olacak ama veri iyi gelirse piyasalar için kötü olabilir demiştim. Burada da artık yavaş yavaş DXY tarafında ufak pozitif görüntüler görmemiz normalde bizim için olumsuz olsa bile bu resesyon konuşulduğu bir ortamda DXY'nin çok sert bir şekilde yıkılması da riskli olacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı DXY'nin bir miktar tepki alması aslında bizler için pozitif olabilir. Bu dönemde verileri yorumlamakta, temel yöndeki verileri yorumlamakta oldukça zor diyebiliriz. Ben bu şekilde düşünüyorum en azından şimdilik arkadaşlar. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında güzel aşağı yönlü bir satış dalgası gelmiş. Burada artık 2000-2100 bölgesi önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. Halen haftalıkta majör trend desteğinde buradan 2300 dolarlardan, tam buradan değil, bir spot Ethereum alım yaptım arkadaşlar. Ethereum 2000 doların altında riskli, 2000 doların altında, 2100 doların altında Ethereum'da bilginiz olsun 1500-1600 dolarlara doğru bir geri çekilmenin devamı gelebilir arkadaşlar. Şu an için stresli görünüyor. Bir paniksel dalgası gelebilir mi? Gelebilir piyasada, fakat yine de yani böyle bir trendde açıkçası ben bir kademe %20 alım yapmak istedim Ethereum tarafında, sorun değil. Düşerse aşağı bölgelerden Ethereum toplamaya devam edeceğim. Yatırım için önemli bir dönemden geçiyoruz.
Tekrar Bitcoin tarafına dönelim, bir durumu özetleyelim. Nedir ne değildir? Korkulacak bir durum var mı şu anda? Günlük olarak bakalım. Yani günlükte de destek bölgesindeyiz arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim. Teknik veriler bize diyor ki haftalıkta destek bölgesindesin. En fazla 52-50 bandına doğru bir destek bölgen daha var. 55 binin üzerinde kapatırsan pazar günü bir W gelme, yani ikili dip daha doğrusu yapma ihtimalin var. Destek üzerinde tutunma ihtimalin var. Günlükte destek bölgesindesin. 3 günlükte çok önemli Bollinger alt bandındasın. Tekrar yukarı yönlü hareket etmeye ihtimalin var diyor. Likidasyon map'e bakıyorum. Burada bir haftalık likidasyonlarda aşağı tarafta ben artık bir şey kalmadım. 52 bin dolara kadar cılız pozisyonlar kaldı. Bunun dışında ben likidasyonları hep yukarıda bıraktım. Bir short squeeze neden yapmayayım gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. Bu şekilde verilerin de şu an biraz abartılı fiyatlandığını düşünüyorum, değerlendiriyorum. Geçen ayki veriler güncellendi ve sonradan çok çok kötü geldi. Fakat bu ay 140K'lardaki veri bu kadar aşırı bir fiyatlamayı gerektiriyor muydu? Zaten o 89K verisi yeterince fiyatlanmamış mıydı? Yeterince resesyon paniği oluşmamış mıydı diye düşündürüyor arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda yine verilerle dolu haftalar. Burada bunun bir paniksel de olabileceğini düşünüyorum. Destek bölgelerini takip edelim. Yine de riskleri artırmayalım. Fakat long short işlem açanlar için destek bölgelerinde olduğumuzu, satış yönlü işlemlerde dikkatli olunması, stopla hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Haftalıkta şu görüntüyü unutmayın. Burada yani bu fiyat buralara kadar gelir fakat birden yukarı tepki alıp pazar günü 56 bin doların üzerinde kapatarak bir sürpriz yapabilir. Bunun dışında eğer haftalıkta biz 55.900 altında kapatırsak, düz hesap 55.800 altında kapatırsak bu destek kırıldı, artık bizim için bir direnç haline geldi diyebiliriz. Alt tarafta 52.000 dolar destek, bunlara 50-52 bandı bağlı kalarak pozisyonlarınızı, yatırımlarınızı dizayn edebilirsiniz arkadaşlar. Daha aşağıda da bizi 48 ve 44-45K bandı bekliyor haftalıkta. Şahsi kanaatim buradan Bitcoin fiyatının tepki alacağı yukarı yönlü. O yüzden pozisyonumda oturmaya devam ediyorum. Pozisyonumu stop edersem Telegram grubu üzerinden belirtirim arkadaşlar. Günlükte de yine burada kapatması bize bir pozitif uyumsuzluk getirecek arkadaşlar.
Yani güzel bir destek bölgesinde artık yukarı yönlü biraz daha iştahlı bir şekilde pozisyon aranılabileceği yerlerdeyiz bence. Dediğim gibi en fazla burada 50-52 bandına deneme gelip geri dönmesini bekliyorum. Bu benim beklentim. Benim beklentilerime göre hareket etmeyiniz lütfen. Kendi analizlerinizi ve risk yönetiminizi yapınız arkadaşlar. Burada sadece yüksek olan ihtimali konuşmaya çalışıyoruz. Yani %50'nin üzerinde %60, %65 ihtimaller bizim için trade etmek için yeterli. Orta uzun vadede bizi başarıya ulaştırdığı için bunlardan bahsediyorum. Buradan fiyatın yukarı yönlü tepki almasını önümüzdeki hafta ve yukarıdaki likidasyonları temizlemesini bekliyorum. Bir panik sell gelmezse gelebilir. Eğer gelirse burada haftalıkta 52 bin dolar altında bir kapanış görürsem vadeli taraftaki tüm işlemleri zararın ne kadar olduğuna bakmadan stop ederim arkadaşlar. Bunda da bilginiz olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, takipte kalın. Bir de arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi akşamlar.